Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Geçelim videomuza. Aşk itirafı ilk kez Hande Erçel'den gelerken her şey yolunda arkadaşlar, teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Bir sorun yok yorumunu yapmıştı. Daha sonra Kerem Bürsin ise evet arkadaşlar, Maldiv'den de olan bir şey değil. Çok uzun bir süredir, çok uzun bir süre önce başladı. Her şey yolunda, gayet keyfimiz yerinde yorumunda bulundu arkadaşlar. Ve zaten biliyorduk onların sevgili olduklarına. Fakat her fırsatta yalanlıyorlardı. Benden bu kadar arkadaşlar. Anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.